Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, ben Çağıl.
Ben Simge.
Editsiz Sohbetlere hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizinle
Mikrofonun güzelliklerinden bahsetmek istiyoruz.
fark ettiyseniz ikimizin de yaka mikrofonu var.
Artık mikrofon.
Sonunda başardık. O yüzden seni tebrik ediyorum canım.
Gerçekten. Ben de buradan
Gerçekten insanlık için küçük ama bizim için büyük, <laughs> büyük,
bütün satan kompütür. <laughs> Reklam olmasın.
büyük bir adım oldu.
Evet.
Başardık. Biz yapmadık ama evet, destek almaya karar verdik.
Aynen öyle. Bir arkadaş yardımcı oldu orada. Ona kendisine teşekkür ediyorum.
Evet. Ve evet, kendisini kutluyoruz.
Buradan selamlarımızı kutluyoruz.
Çok teşekkürler.
Evet. Bugün sizinle konuşmak istediğimiz konu çok uzun zamandır kendi aramızda konuştuğumuz ön yargılar ile ilgili.
Evet. Yaşadığımız etiketler, önyargılar, nasıl evriliyoruz, insanları bu süreçler nasıl etkiliyor? Bunun üzerine konuşmak istiyoruz.
Çok güzel araştırmalar var bunlarla ilgili yapılan. Bir okuduğum kitapta ön yargıların gelecekteki aldığımız kararları, hatta geleceğimizi nasıl etkilediğiyle ilgili çok etkilenmiştim. Bir tane test yapıyorlar ve testin önüne ön yargılarla ilgili bir soru koyuyorlar. Bazısına da koymuyorlar. Ve o ön yargılarla ilgili konulan, o etiketlerle ilgili konulan soruları cevaplayanların, mesela soru şu: sarışın mısın, esmer misin, zenci misin, beyaz mısın?
Hı hı. Sadece bu kadar.
Evet, mesela bu ikisi büyük etiket ya aslında.
Hı hı.
İşte yapıldığı ülkede de özellikle büyük etiket. Bu soruyu görüp işaretleyenlerde oradaki sarışınların gerçekten çok başarısız olduğu ama kapağın önünde bunun olmadığına sorulmadığı testlerde başarılı oldu.
Bu sorunun sorulmadığı.
Aynı şekilde zencilerde de zencilerin bu sorunun olmadığı, evet, sorunun olmadığı testte başarılı oldu, diğerinde olmadığı gibi.
Soru sorulursa,
Aslında ön yargıların bize yüklendiğinde bizi de düşürdüğü, başarısız kıldığı bir gerçeği anlatmış.
evet.
Çok etkilenmiştim gerçekten. Sonra da şunu düşündüm. Kendi hayatımızda bu ön yargılarla nelerden vazgeçtik?
Ya aslında bence bu hayatın temeli olabilir. Yani insanlığın gelişimine baktığın zaman eğer ön yargılarımız olmasaydı şu an bence bambaşka bir noktayı yaşıyor olurduk. Ben de öyle bir test izlemiştim, bir videosunu. Mesela çocuklara diyorlar ki ya sen çok zekisin, o yüzden bu soruyu yaptın. Hani çok zeki olduğun için harikasın diyor falan. Başka gruba da diyorlar ki ya ne kadar güzel çalışmışsınız, bu soruları yaptınız, aferin size diyorlar. Sonra başka sorular verdiklerinde zekilikle etiketlenen çocukların Kolay soruları seçtiği. Çünkü zor soruyu yapamazsa aptal gibi gözükecek. Otomatikman kolay soruları seçiyor. Çalışkanlığı övülen çocukların ise emek vererek, uğraşarak falan çok daha başarılı olduğu gözüküyor. Sadece bu kadar basit aslında.
O verdiği
Ama küçüklüğümüzden beri o kadar fazla etiket kendi kişiliğimiz gibi algılıyoruz ki sonra onları ispat edercesine yaşıyoruz. Yani, yani aslında imtihan, yani aslında inançlarımız kaderimize dönüşmüş oluyor.
tabii ya da bir şeyleri yapmaktan imtina ediyorsun. Tabii.
Çok enteresan.
Bankada staj yaparken işte o zaman müfettişlik sınavına girmek istiyordum. Sonra işte ben MT sınavına girdim. O management training sınavlarına girmiştim. Ha tamam, onu kazandım ve işte o zaman böyle 3000-4000 kişi girmişti. 20 kişi kazanmıştı falan. Evet, gerçekten o 20 kişiden biri olmuştum falan ama ben esas müfettiş olmak istiyordum.
Düşün.
O zaman da çok böyle müfettişler gelip gidiyor bankaya falan ve ben heyecanla dedim ki ben müfettiş olmak istiyorum, sınavlarına gireceğim dedim. Çocuk bana dedi ki yani adam ya çok güler yüzlüsün, sen müfettiş olamazsın dedi. Ve ben sınava bile girmedim. Sınava bile girmedim. Yani bana o ön yargı yüklendi ve ben karar aldım hayatımla ilgili, sınava girmedim.
Düşünebiliyor musun? Ve hayatın akışı değişti.
Tabii. Yani orada da sonra kısmet kader bilmem ne giriyor devreye ama.
Yani ama işte o inancımız kaderimize dönüşmüş oluyor aslında.
Evet.
Ben de öyle bir şey yaşadım. Ben iktisat mezunuyum. Yıllar geçti aradan ve hayatta okuduklarım, yaptıklarım falan ben dedim ki psikoloji okumak istiyorum. Ama tekrar üniversite sınavına girmek değil de master yapayım dedim. Yüksek lisans ve kendim için bu arada. Yani gidip de klinik psikoloji okumayacaktım zaten. Ve yüksek lisans sınavına hazırlandım, kazandım. Sonra da üniversiteye gittim. Bölümle ilgili dekanla görüşmeye, yani bölüm başkanıyla görüşeyim ve fikir almak için. Böyle, bende de tabii ne şey var, gittim böyle kapısını tıklattım, içeri girdim, müsait misiniz? Gel dedi. İki tane de farklı hoca daha oturuyordu. Ben anlattım böyle böyle ve eğer sen başka bir bölümden geliyorsan da bir yıl ekstra okuyorsun ki 3 yılda yani yapıyorsun. Hazırlık yapıyorsun bölüme. Bana dedi ki sen dedi birkaç tane Freud'un falan kitabını okudum diye kendini psikoloji bilimini bildiğini mi sanıyorsun dedi. Ben böyle dondum. Çünkü ben sanıyordum ki hani tamamen kendi isteğimle gelmişim, hazırlanmışım ve böyle hani beni teşvik eder diye beklerken bana böyle söyledi. Biz dedi burada pozitif bilim yapıyoruz dedi.
Sen kim, pozitif bilim kim?
İstatistiksel çalışmalar yapıyoruz. Ben böyle dondum kaldım ve çıktım ve bir daha hiçbir şey yapmadım.
Karar almışsın.
Gitmedim. Karar aldım orada ve dedim ki tamam ben yapamam bunu.
Evet. O ön yargı olmasa sen de
Halbuki ben orada istekle gelmişim, okuyacağım. Yani düşünebiliyor musun? Böyle yargılar hayatımızı etkiliyor. Çocuklarımıza da yapıyoruz biz bunu. Aa, onu yapar, onu sever, onu sevmez. Yani belki o an sevmedi, 2 yıl sonra sevecek. Ama biz çocuğa o etiketi veriyoruz ya, mesela diyelim ki fasulye benimki yemez. Bitti. Çocuk onu yemeyecek.
yemeyecek dersin.
Halbuki hiçbir zaman bunları demesek belki sonra bir gün deneyecek.
Aynen öyle. Bir de bu kendi içimizde, hani bizim ülkemizde ayrışma bence her yerde var. Biz bir tane video koyduk.
Hı hı.
Videoda işte geleneklerimizden bahsettik. Hani zamanınız olursa açıp bakabilirsiniz isterseniz. Sadece koyduğumuz 10 dakikalık videoyla 2-3 tane amcanın yazdığı topraksızsınız, vatan hainisiniz.
Evet.
Ya biz nasıl bu noktaya geliyoruz yani?
Çok enteresan.
Biz niye bu kadar okumuyoruz? Niye insanları anlamaya çalışmıyoruz? Niye biz bu kadar ön yargılı olmaya bu kadar istekliyiz? Yani neden o kişiyi düşünemiyoruz? Bir dakika, bunun öncesi vardır, sonrası vardır. Bir tane gelenekle, gülmekle ne alakası var diyemiyoruz.
Ya bir de şöyle bir şey var. Bence en ilerlemeye açık toplumlar eleştiriye açık toplumlardır. Yani evet bizim geleneklerimizde olmaması gereken şeyler var. Dünyanın her ülkesinde olmaması gereken şeyler olduğu gibi bizde de var. Ve bunları konuşabiliyor olmak espriyle, biraz ciddiyetli. Bunda bir sakınca yok ki. Sonuçta yani bu bir şeyi ifade etmiyor. Sadece bir düşünce penceresi açmış oluyor ve bir tartışma ortamı yaratıyor aslında belki kendi içinde.
Evet. Bir de bu bizim kendi yaşamsal döngümüzde de bu sefer işte başı açık, başı kapalı kadınlar olarak biz ayrıştırılmaya çalışılıyoruz mesela ya, sabah bunu konuştuk.
Evet onu konuştuk. Evet.
Benim de arkadaşlarım var. Başımızın açık kapalı olmasının bir değişken olmadığı ama farklı noktalarda farklı inanışlarımız ve yaşam şeklimiz olmasına rağmen aynı masada buluşabiliyoruz. Ve beni bir öğrenciyken olmuştu. Bir otobüsten inmiştim mesela, bir tane başı kapalı bir abla gelmişti ve sen böyle olduğun için yanacaksın. Yani biz bunları hep hiçbirimiz birbirimize yapmamalıyız. Yani açıklarda ya bunu her çift taraflı herkesin o empatide olması, niye bu yargıları içine giriyoruz?
Ya şöyle ben çok çok doğru söylüyorsun. Ben bu konuyla ilgili aslında bayağı deneyimliyim. Ben Kayseri'de büyüdüm ve orası sonuçta daha İç Anadolu ve muhafazakar bir toplum. Ben de yani benim annem babam çok bizi özgür büyüttü. Biz de lojmanda oturduk, sonra taşındık ve ben böyle 11 yaşındayım bu arada, yani daha çocuğum. Şortlu annem bir takım almış, onu giydim. Ben apartmanda teyzeler arasında bir o konu oldum. Beni konuştular. Aa şort giymiş diye ayıpladılar. Tersine bakıyorum. Ben de kapalılara karşı ön yargılıydım. Hani onlar geri kapalı gibi. Çünkü öyle öğretiliyor bir şekilde, yani bir ayrışma, bir kutuplaştırma yaratılıyor. Sonra benim lisede sınıf arkadaşım, en yakın arkadaşım, hala da çok yakın arkadaşım, İmam Hatip'ten gelmişti ortaokuldan ve o kadar yakın olduk ki. Ve sonra bu yargıların bize öğretildiği ve kutuplaştırılmaya çalıştı. Halbuki ben şimdi yani özellikle bazen onu görüyorum. Özellikle merhaba diyorum. Bir yumuşama geliyor hemen. Yani biz niye iletişim kuramayalım ki?
Birbirimize yüklendik çünkü. Yani herkesin atası, işte dedesi, anneannesi neyse bir şeyler yüklendi ama biz bence bizim nesil daha farkındalığı yüksek ve bunun bir dakika böyle olmadığını zaten işte atıyorum o yazan mesela iki amca, üç amca, amca diyorum çünkü değil abi, farkındalığı olan nesil değil o.
Bir şeylerle, öğretilerle getiriyorlar. Kesinlikle öyle. Gençler çok çok iyi özellikle. Ya büyük ihtimal 40 yaşında birinden beklemiyorsun onu ya da 30 yaşında birinden.
Evet, evet. Evet, aynen öyle. Yani böyle daha farkındalığının olmadığını düşünüyorum. Yani sen bir kelimeyle birini topraksız <laughs> Huu!
Topraksız diyemezsin. Yani <laughs> bir dakika oturup konuşalım istersen.
Şerefsizim benim aklıma gelmişti diye.
Ay bir oturup konuşalım bakalım diyesi geliyor insanın.
Evet.
Gerçekten çok ön yargılarımız var. Bir de biz her şeyi tabu haline getiriyoruz. Ya her şey konuşulabilir ve tartışılabilir üzerine. Evet, kız isteme aslına baktığın zaman Yani bir eşitsizlik getiriyor. Bunu da konuşabilmeliyiz.
Evet, niye konuşmuyor? Ayrıca aynı fikirde olmak zorunda da değiliz.
Doğru da, doğru diyoruz da demiyoruz bu arada.
Tabii. Ben şimdi mesela kız Mila'ya da yani büyütürken tabii o şu anda algısı daha açık olduğu için bunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela biri bir şey yapıyor, hemen diyor ki çünkü bunu bilerek yaptı. Şimdi bu da bir önyargı.
Hı hı.
Birine bir şey sormadan, gerçek bilgiyi almadan yargılama diyorum ve bunu anlatıyorum çünkü anlatmak zorundayız.
Evet.
Yani bizim gerçeğini sormamız lazım. Yani sen bu cümleyi söyledin ama ne demek istedin? Yani herkesin bir ifadesi var, herkesin bir izahı var, herkesin bir yaşam şekli var.
Evet.
Gördüğümüz her şey gerçekte olan şey değildir.
%100 katılıyorum.
Instagram'da gördüğün her şey mükemmel değil. O arkada bir sürü acısı olan insan da orada gülüyor ya.
Hı hı.
O ön yargıları atmalıyız ve karar verirken, evet bizler 40 yaşındayken bunu söylüyoruz ama umarım çocuklarımıza ön yargılardan arınarak karar alabilme yetisi verebiliriz.
Bence şöyle bir şey var. Mesela benim oğlum, şimdi sen Mila'dan bahsedince aklıma geldi. 4 yaşında ve bana sürekli şunları soruyor. Anne, kızlar futbol oynar mı? Anne işte o gün voleybol maçını izliyoruz Sultanların. Anne işte şey erkekler voleybol oynar mı? Hep bunları soruyor. Ve ben diyorum ki anneciğim kızlar da futbol oynar, erkekler de voleybol oynar. İsteyen ve emek veren herkes istediği şeyi yapabilir. Yeter ki emek versin diye öğretiyorum. O gün biz de Türkmenistan hakkında konuşuyorduk. Biraz çok kapalı bir toplum işte restoranlara kadınlar gidiyor mu falan. Ve benim bir tanıdığım dedi ki hayır dedi yani gitmiyorlar, benim abim izin vermiyor dedi gitmemize. Yasak yok ama gitmiyorlar dedi. Selim orada dedi ki ama abin yanlış yapıyor dedi.
Ya tatlım ya.
Daha uykusundan yeni uyanmış 4 yaşında. Çünkü onu ona öğretmek için çaba harcıyorum aslında.
Evet. Aynen öyle.
Yani biz aslında bu her şey küçüklükten geliyor. O ön yargıların dışında büyüsün diye bir çabamız var. Gençlerde bu çok daha fazla olduğu için ben yeni nesilden çok umutluyum.
Bizim de emek göstermemiz lazım. Yani umarım becerebiliriz. Ben maruz kaldım çok. Yani çok maruz kaldım.
Hepimiz kaldık evet.
Ankara'ya gitmiştim. Çok güldüğüm için sen İzmirli misin diye sordular. Tamam, biz o an eğlendik. Ama bir İzmirli kadın çok güler gibi, bak düşünsene.
Aslında güzel bir etiket bu.
Ya güzel bir şey tamam bu ama bu yani yani karşımdaki kötü niyetli biri olsa İzmirli misin deyip başka bir şey de söyleyebilir diye anladım.
<laughs> Vallahi bundan şey yapamayacağım yani. Güzel gülüyoruz çünkü. Evet.
Bilmiyorum ki yani çok gülmüşüm diyor.
Bana mesela Kanada'dayken 2000 yılların 2002'de falan şey demişlerdi. Ben işte havuza giriyoruz falan. Sen işte Türkiye'de denize girebiliyor musun? Kadın olduğum için sor. O kadar kızmıştım ki mesela acayip.
Bilgisizlik bu da işte.
Aslında evet yani bu ön yargılar ve bilmeden konuşma dünyanın her yerinde var.
O zaman ön yargısızlık bilgisizlikle çok besleniyor.
Tabii ki şöyle bir soru da sorabilir. Bu arada sorup da öğreniyoruz da bu arada. Ama ben orada mesela bir ön yargı hissettim. Yani gerçekten merak ederek mi sordu? Belki de merak ederek sordu, bilmiyorum. Belki de o da benim ön yargım.
Belki de şu an biz onu yargılıyoruz. <laughs> Evet, şu an biz mi yargılıyoruz?
Olabilir yani bak kendim. <laughs> Olabilir, merak edip de sormuş olabilir aslında.
Adam iyi niyetle zordu. Bak senin kötü niyetin o Adam iyi niyetle sormuş olabilir.
Belki. Olabilir, neden olmasın? Yani
Yani ben ön yargılı keşke olmasak.
ve ben şunu görüyorum.
Çok <laughs> biz izlerken.
Türkiye'de özellikle sağcısı, solcusu, dindarı daha az hani ya da neyse yani hepsi bu ülkede ön yargıya maruz kaldı.
Evet.
Kürtü, Türk'ü her alanda ve hepimizde bir bununla ilgili yaralar var aslında. Bunları geride bırakıp ileriye ilerleyebilirsek önümüzde çok güzel günler olur. Ya da işte gücü alan öbürünü ezmekle uğraşır. Bunu aştığımız anda farklı bir dünyaya uyanacağız.
Bir de kesinlikle bu zıtlıkların önemli olduğunu düşünüyorum. Yani birbirimizin karşısında sabah sana anlattığım hikayeyi minicik anlatmak istiyorum.
Evet.
Bir iki dakikamızı hemen onunla bitirmek istiyorum.
Hı hı.
Bir köyde bir ağaç var ve bu ağacın işte iyi olan meyvesi var, kötü olan meyvesi var. Bir adamın çocuğu hastalanıyor ve o ağaçtan meyve alıp yiyecek. Yedirirse eğer iyileşecek. Adam diyor ki eğer bunlardan biri zehirliyse ben ölürüm. Eğer ölürsem diyor diğer meyveyi çocuğuma yediririm ve onun hayatını kurtarırım diyor. Sonra işte koparıyor, adam bir anda gençleşiyor, mükemmel oluyor, iyileşiyor falan. Hemen oğluna yediriyorlar. Bütün köy ailesi oradan yemeye başlıyor falan derken ondan sonra bunlar diyor ki ulan bunun çoluğu var, çocuğu var, biz kötü dalları keselim diyorlar. Kötü dalları bir kesiyorlar, sabah kalkıyorlar, iyi dallar da yok.
Evet.
Ön yargılarımıza böyle direkt olarak bağlantılı olmasa da birbirimizin zıtlıkları, her birimizin iyisi, kötüsü, farklısı, renklisi, renksizi hepimizin aslında bir ahenk olduğu gerçeği var ve birimiz yoksa ötekimiz de yok. Yani iyi yoksa kötü de yok, kötü yoksa iyi de yok.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Birbirimize etkileşimimiz olmaz. O yüzden hepimiz birbirimize keşke saygı duysak. Biraz duygusal kalkmışız bu sabah seninle. Bence o yüzden bu konuyu konuşmak istedik.
<laughs> Çok da keyifli oldu bence.
Evet, önyargısız bir dünyada çocuklarımızı büyütebilmek dileğiyle diyorum.
Evet, sevgiyle kalın.
Evet, bay bay, görüşürüz.